Yürü geri dönüyoruz.
Bırak, Sultan Süleyman bekliyor.
Geri dönmemiz lazım dedim.
Sultan beni bekler, yok.
Sultan seni göremez şimdi.
Süleyman Sultan istedi, geldim ben.
Şimdi ben istiyorum. Geri bas hadi. Mahidevran Sultan gelmiş belli.
O kadın burada, ben kapıda.
Yavaş, nereye böyle?
Cehenneme!
Yavaş yavaş kadın gibi yürü. Vallahi kırarım o bacaklarını. Yakalayın şunu. Koğuşuna atın, kapıyı kilitleyin. Bir delilik yapmasın.
Alex, bir şey mi oldu? Neden geldin?
Nasıl geri döndü?
Ben demiştim. Bu deliği kim ne yapsın? Sultanın kapısına bile çıkamamıştır.
O olsun, havasını aldı. Hünkârımız bunun yüzünü görünce atın şu şeytanı demiştir.
Kesin sesinizi yatın! Yoksa ben keserim dilinizi.
Sizi gidi utanmazlar. Kalkın! Kalkın! Siz nasıl burayı böyle yaparsınız? Kedi köpek misiniz siz? Çabuk hemen temizleyeceksiniz burayı, hemen! Sen yaptın değil mi? Kalk ayağa!
Hayır. Bu, bu, bir de bu yaptı.
Yalan, sen başlattın.
Susun! Hepiniz cezalısınız. Burası bal dök yala olacak. Etrafta bir tüy görürsem hepinizi mahzene kapatırım. Orada da yılanlara, farelere arkadaşlık edersiniz. Akşama kadar da yemek yok size. Akşam burası istediğim gibi olursa belki. Size ben bunları mı öğrettim? Şu halinize bakın. Utanın. Hadi kızlar. Hemen kova, bez, su falan alın. Hemen temizleyin burayı.
Sultan Süleyman Han Hazretleri, destur!
Alexandra, sana diyorum. Buraları da temizle.
Süleyman senden öyle alacağım ki intikamımı.
Malçi, uslu şat. Kızma sultana.
Köle olacak bana o sultan. Öldüm ben.
Ben de öldüm senin yüzünden. Aç kaldık.
Kız delirdi sandım. Delirdi. Bir döndük ki altın yoldan. Bu işte bir iş var.
Tövbe tövbe, ne iş olacak? Mahidevran Haseki Sultan.
Ağam, Has Odabaşı İbrahim sizi çağırıyor.
Korktuğum başıma geldi. Azara çağırıyor. Yandın Sümbül. Kor gibi yandın.
Nigar Kalfa bu saate iş mi kalır? Temizlik bitmedi mi?
Kuş tüyü temizliği biter mi Daye Hatun? Bir rüzgar esiyor, yine havadan yağıyor sanki.
Cezaları bitti mi? Akşam yemeği vereceksin mi?
Hayır, aç yatacaklar.
Hünkârımız Alexandra'yı istiyor yine.
Nigar Kalfa bu işte sen ilgilen. Bir eksik gedik olmasın.
Kadını mahsus geldi, ben biliyorum. Beni de görmek için odasına çağırdı. Baktı bana, korktu benden, kocasını elinden alacağım diye. Evet. Alacağım. Alacağım Maria.
Delirme Alex. Sultanın karısı o. Kraliçe kadın. Hem de oğul vermiş bir kraliçe.
Ben de yaparım. Oğul doğururum.
Kalk ayağa.
Temiz oldu olmadı mı?
Doğru hamama. Yıkan paklan. Akşama hünkârın huzuruna çıkacaksın.